Burada artık mesele vatan, mevzu vatan, bütün her şey gerisi teferruat. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin siyasi iradesinde yer alan, yelpazesinde yer alan partilerin çoğu veya büyük bir bölümü Amerika tarafından işlenmiş, Muhsin Başkan'ın ifadesiyle tarla sürülmüş. Son işte gelişmelerle baktığımız zaman işte Fethullah Gülen ölüyor. Bir gün sonra Bahçeli çıkıyor, diyor ki fol yokken, ortada hiçbir geçerli bir sebep yokken, böyle bir iklim oluşmamışken işte Abdullah Öcalan çıksın torbadan çıkar gibi işte gelsin meclise konuşsun diye ortaya bir bombayı bırakıyor. Buradan bunu çok net bir şekilde ifade etmemiz gerekiyor ki Türkiye siyasetindeki partilerin belli bir bölümü en azından dışa bağımlı, kendi ajandalarını, kendi siyasetlerini ortaya koyabilecek bağımsızlığa ve yetkinliğe maalesef sahip değiller. Dolayısıyla artık bize şu düşüyor, hala bağımsızlığını koruyabilen, hala yabancı mahfiller tarafından ele geçirilmemiş, FETÖ ve PKK gibi terör yapılanmalarıyla iltisaklı olmayan, bağlantıları olmayan, dışarıdaki baronlardan emir almayan, küreselci baronlarla iş tutmayan, bağımsız çizgide siyaset yapan, yapmaya çalışan kim varsa onlara sarılıp böyle bir blok oluşturmamız gerekiyor. Dediğim gibi bunun başını CHP çekmesi gerekir normalde. Çok önemli bir parti ama şu andaki fiili işgalden dolayı, Özgür Özel'in çizgisinden dolayı böyle bir ne diyelim hani yapılanmaya müsait değil. Şimdi geriye kalıyor üçüncü en büyük parti. Burada tabii ki AK Parti'yi, MHP'yi, Büyük Birlik Partisi'ni ve Hüdapar'ı bir kenara koyarak, yani Cumhur İttifakı'nı oluşturan bileşenleri bir kenara koyarak söylüyorum. Çünkü onların hepsi bu işe bir teşne. Yani mesela Büyük Birliğin herhangi bir şekilde bir ağırlığını, siyasi ağırlığını kaldığını siz görüyor musunuz artık herhangi bir şekilde? Muhsin Başkan zamanında Büyük Birlik Partisi böyle miydi? Bu kadar rahatça bu meclisteki naralar atılabilir miydi? Çıkıp da diyebilirler miydi ki gelsin Öcalan mecliste konuşma yapsın diyebilirler miydi? İşte şimdi bugünkü sergilenen tiyatroyu izlediğimiz zaman Muhsin Başkan'ın da neden şehit edildiğini çok net bir şekilde anlıyoruz. Bugünler için şehit edilmiş. Allah gani gani rahmet eylesin. Benim bir gazeteci olarak, bir Türk milliyetçisi olarak şahsen kefil olabileceğim, her şeyine kefilim diyebileceğim yegane siyasetçidir merhum. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu. Dediğim gibi onun Varlığı bile yeterdi. Meclisteki duruşu bile yeterdi. Eğer bugün yaşasaydı, şehit edilmeseydi Büyük Birlik Partisi çok çok farklı bir misyonla şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin belki de katalizör, belki de iktidar partisi olabilecek bir potansiyele sahipti. İşte dediğim gibi bu günler için şehit edilmiş. Ve dolayısıyla Büyük Birliği de bir kenara koyduk. Hüdapar'ı zaten saymıyorum. Hüdapar'ın benim nezdimde DEM'den hiçbir farkı yok. Hani bizde bir şey vardır amiyane tabirle, aynı şeyin laciverti denir. Farklı bir ton sadece. Bölücü etnik temelde siyaset yapan partilerin birbirlerinden hiçbir farkları yok ve meclis çatısı altında normalde olmamaları gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin artık bu konularda çok kesin bir irade ortaya koyması gerekiyor. Çünkü görüyorsunuz iş nerelere vardı. İşte Kürdistan faşizme mezar olacak sloganlar atılıyor. Nerede atılıyor? İstanbul'un göbeğinde atılıyor arkadaşlar. İstanbul'un göbeğinde PKK sloganları atılıyor. PKK paçavraları açılıyor. Bu Türkiye ile mi biz Türk Birliği'nin başına geçeceğiz? Bu manzaralarla mı biz Türk dünyasına başçılık edeceğiz? Geçiniz. Bir kalemle geçiniz. O yüzden artık önümüze bakmamız lazım. Onlardan ümidi kestiğimiz için, Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinden tamamen ümidimizi kestiğimiz için şimdi önümüze bakacağız. Eldeki sağlamlara bakacağız. Onların başında da işte mesela İYİ Parti, CHP'den sonra görece şey olarak koltuk sayısı olarak, sandalye sayısı olarak, milletvekili sayısı olarak en fazla milletvekili barındıran İYİ Parti. Biliyorsunuz daha önceki süreçleri, Meral Akşener'in işte istifasına kadar olan süreçleri. Ben şahsen Müsavat Bey'i, Müsavat Dervişoğlu'nu genel başkanlığa geldiği günden itibaren çok dikkatli bir şekilde takip ediyorum. Ve beni şaşırtacak şekilde bir siyasi performans sergiliyor. Bir tutarlılık duruş sergiliyor. Hiç de öyle silik bir düşük profilli bir başkan modeli değil. Tam tersine masaya gerektiğinde yumruğunu vurabilen, meseleyi künhüne vakıf, yani meseleyi tam şeyinden yakalayabilen üst düzey bir siyasetçi profili görüyoruz. Müsavat Dervişoğlu'nda. Mesela bu en son Bahçeli'nin çıkışlarından sonra yaptığı açıklamalar bence çok çok kıymetli. Bakın onlardan birini en son yaptığını paylaşalım. Ondan sonra devam edelim.
Da grup toplantısı yapabilirsin. Bu saatten sonra sana yakışır da.
Ama binlerce şehidin katili bizlerin cesedini çiğnemeden bu meclise giremez. Giremeyecektir. Vallahi giremeyecektir. Billahi giremeyecektir.
Kıymetli dostlar, ihtiyacımız olan duruş, ihtiyacımız olan siyasetçi profili işte tam da bu. Allah razı olsun diyoruz. Gerçekten Müsavat Dervişoğlu en azından böyle çıldırmış bir siyasi gündemde yüreklerimize su serpiyor, bizi ferahlatıyor. En azından diyoruz ki hepsi birden çıldırmamış. Aklı başında insanlar meclisin çatısı altında da daha hala var diyebiliyoruz. Şimdi bu manzaraya baktığımız zaman işte bu meclisteki bağımsız kitleyi, partileri, meclis içindeki ve dışındaki partileri toparlamak da İYİ Parti'ye yakışır. Bir blok etrafında onları birleştirmek, bir araya getirmek, böyle bir çağrıyı yapmak da doğal olarak normalde Müsavat Dervişoğlu'na ve İYİ Parti'ye düşer. En dediğim gibi üst meclisteki en üst düzey parti olarak sağcı, milliyetçi, bağımsız parti olarak.